Arkadaşlar herkese merhabalar. Özellikle Shiba ve Bitcoin ile ilgili e, grupta da sözüm vardı. Uzun süredir de e, biraz şehir dışındaydım. Video çekemedim. Yani üç gün dört gün benim için uzun bir süredir. Ve e, Shiba ve Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e başlayalım. Shiba şöyle bir kenarda dursun. Bakın arkadaşlar. Şimdi Bitcoin ile ilgili ben tabii ki grubu aşağıdaki mutlaka Telegram grubuna dahil olun, katılın arkadaşlar. Orada sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Hiç kimseye de para ödemenize gerek yok. E, vaktim ve zaman ölçüsünde mutlaka cevaplamaya çalışıyorum. Gözden kaçanlar da bazen oluyor. Onlar da affola, tekrar hatırlattıkları zaman tekrardan cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi gelelim en önemli şeye. Takip edilmesi gereken en önemli şey Bitcoin arkadaşlar. Kesinlikle Bitcoin. Ve tekrar ediyorum. Hani grupta bazen çok fazla sorulmuyor ama ara ara da soruluyor. Özellikle marjin işlemler, kaldıraçlı işlemler, vadeli işlemler, her neyse arkadaşlar. Eğer bunlarla işlem açıyorsanız çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Evet, belli bir yere kadar size kazandırıyorlar. Hocam ben çok iyi biliyorum. Arkadaşlar ne kadar iyi bilirsen bilin. Sizin her şeyinizi gördükleri için diledikleri zaman sizi lik edecekler. Tabii ki sadece seni muhatap almazlar ama dünya genelinde açılmış long ve short işlemlerine çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani genelde long fazlaysa longları patlatıyorlar, short fazlaysa shortları patlatıyorlar. Zaten hangi oranda patlatacaklarını da Bitcoin'i müdahale etmeleri yeterli oluyor. Bitcoin'i bazen kendi alanında bırakmıyorlar. Çünkü sistemin sağlıklı şekilde işleyebilmesi için, bu sistemin işleyebilmesi için bunun da gerekmesi lazım arkadaşlar. Evet, sizin paranızı kullanacaklar. Bu yüzden dolayı da paranızı bir yerde sıfırlamaya çalışıyorlar. Tabii tamamen de bitirmiyorlar. Yani burada herkesi kaybettirirlerse kimse burada kalmaz. Kazandıracaklar da. Söylediklerim, şu ana kadar söylediklerim, ben grupta bunu çok defa söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar spotta geçerlidir. Hatta grupta şu an ses kaydı olarak da attım sorulduğu için. Özellikle e, bana ara ara böyle soruyorlardı. Hocam da işte yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte takip ettiğiniz hani e, portföyle şu an dahil edebileceğimiz projeleri var mı? Mesela bir A P üç demiştim. Grupta da az önce ses kaydında attım bunu. Arkadaşlar dedikten sonra, işlem açıldıktan sonra işlem açıyorum dedim şu noktada. Bitcoin yüzde beş yüzde altılık bir satış yedi. Sonra ardından bir daha satış yedi. Biliyorsunuz ki Bitcoin satış yediği zaman bütün altcoin'ler aşağıda. Tereddütsüz aşağıda. Ve o da düştü haliyle. Grupta işte, işte azıcık düştü ve zararda böyle sabredemeyen arkadaşlar var. Bir kişi zaten vardı. Ve arkadaşlar aradan iki hafta üç hafta ya geçti ya geçmedi. yüzde yüz otuz yaptı. Sonra bir x iki x daha yaptı. Yani sadece beklemesi yeterli. Bir ay beklediği zaman örnek veriyorum parasını iki x üç x yaptı. Bu kadar. Ama sen burada kaldıraçlı işlem yaparsan, long açarsan ne olur? Direkt leak oldu. Hiç affı yok ama spotta söylediklerin spotta geçerli. Çünkü kaldıraçta da arkadaşlar biliyorum problem yok. En iyisini biliyoruz takip noktasında ama ben kaldıracı sevmiyorum. Sürekli ekran karşısında durman lazım. Sürekli takip etmen lazım. Kumardan farkı yok arkadaşlar bunun. Çünkü bazen grafikleri tamamen aykırı hareketler de yapabiliyorlar. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Spot'ta her türlü kazanırsınız. Şimdi gelelim Bitcoin'in doğasına. Bitcoin'de sadece bir tehlike görüyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir tane tehlikeli durum var. Ki bunu yapma ihtimali de var mı? Var. Ya bazen şunu söylüyorlar bana, video altına yorum olarak da bunu yazıyorsunuz. Hocam ya aşağısı yukarısı. Ya direkt bir cevap istiyor. Ya burada aşağısı yukarısı, bakın arkadaşlar grafiklere. Allah aşkına ya. <laughs> Burada neye göre aşağı yukarı? Bakın aşağı satış yemiş, yukarı aynı gün içinde aynı noktayı test etmiş. Bakın, bakın arkadaşlar şunu yapmış. Bunlar tamamen bu işlemlerin tamamı arkadaşlar kaldıraçlı işlemlerde lik operasyonu. Başka hiçbir şey değil. Şu satış mumları var ya, tamamen budur. Hiç affı yok yani. Tamamen bu. Aşağı yüzde sekiz, yüzde dokuz aşağı gitmiş. Aynı günü bir gün sonra da e, daha fazla yüzde on bir yukarı çıkmış. Ya burada aşağı yukarı dediğimiz olay bu zaten arkadaşlar. Aşağı yukarı olmadan bir projeyi çıkarmazlar ama trend önemlidir. Bakın trendin yukarıda olması önemlidir. Yukarı yönlü olması önemlidir. Merdiven basamakları gibi düşünün arkadaşlar. E, trend dediğimiz olay budur. Ara ara ufak düşüşler olur. Sonra yataya sarar, sonra bir basamak daha üstüne çıkar. Yani daha da yukarı tepe yapar. Burada dikkat edeceğimiz hususlar. Bitcoin'de gördüğüm tehlike şu arkadaşlar. Hani Bitcoin'de şunu da yaptırıyorlar. Geçmiş yıllarda bunu yaptılar zaten. Şunu gördüğüm bir ihtimal, yani her zaman olacak demiyorum ama bu olacak demiyorum ama bu bir ihtimal arkadaşlar. Bakın daha önce yapıldığı gibi ne zaman ki Bitcoin'i çok daha yukarı rakamlara taşıyacaklarsa, taşıma niyetleri varsa mutlaka herkesi içeri alacak şekilde şöyle bir satış yediriyorlar. Yedirme ihtimalleri var. yüzde yüz demiyorum ama yedirme ihtimalleri var. Yani böyle bir satış yedikten sonra zaten dibi test ettikten sonra anında toparladılar ve Bitcoin'de şu zirve arkadaşlar yaklaşık on yedi kat. on yedi kat yükseltildi. Bitcoin'de on yedi kat yükselmesi demek altcoin'lerde çok daha fazla rakamlar demek. Çok çok fazla rakamlar demek. elli x'ler, altmış x'ler, yüz x'ler demek arkadaşlar. Tabii ki hepsinde geçerli değil. Bütün altcoin'ler bunları yapacak demiyorum. Bu hareket, böyle bir hareketi yapma olasılıkları var. yüzde yüz olmamakla birlikte böyle bir olasılıkları var. Ne yapabilirsin? Olasılığın önlemini alırsın. Böyle bir hareket gerçekleşirse arkadaşlar, böyle bir hareket gerçekleşirse hani bunu da herkes içeri alacak şekilde fake hareketlerle yapma ihtimalleri var. Yani yüzde yirmi sekiz, yani kırk dört K'lar, hatta hatta evet kırk K'lara kadar çekebilme ihtimalleri var. Hatta belki otuz sekiz K'lar. En kötü gördüğüm senaryo bu arkadaşlar. Olacak demiyorum ama bu ihtimale karşı da gene de bir miktar nakit bırakmanızı tavsiye ederim. Bu senaryo gerçekleşmedi ve yukarı atmaya devam ettik. Yukarıda mutlaka satış yiyeceğimiz yüzde on beş, yüzde yirmi satış yiyeceğimiz yerler var. Ya bunu da yaptırabilirler. Buradan direkt de şu hedefe yüz elli K hedefine kadar da götürebilirler. Eğer bu tarz bir satış yedirirlerse yüz elli K'ların çok daha üzerindeki rakamları da test edebilir.
Şimdi gelelim bu uzun vade arkadaşlar. Şu an konusu olan bir mevzu değil. Şu an için fokuslanacağımız olay haftalık ve günlük bazda şu. Bunu Telegram grubuna mutlaka katılın. Orada zaten günlük olarak veriyorum arkadaşlar size. Önemli rakamların altına indiysek ya da çıktıysak. E, mutlaka mutlaka video altında açıklama bölümünde katılın. İki gruba da katılın. Birinde ben sorularınızı cevaplıyorum. Diğerinde siz soru soruyorsunuz. Yani yazışma yapabiliyorsunuz. Birinci takip bölgemiz arkadaşlar altmış dört bin elli üçü kırmak zorundayız. altmış dört bin elli üçü kıramazsak dediğim gibi daha önceki test, e, aşağıdaki destekleri tekrar test eder. Kırdık. Olumlu senaryoda ara direnç bölgesi satış yemiş zaten altmış dört bin sekiz yüz yetmiş dört. İstedikleri zaman yüzde on beş yüzde yirmi de yukarı çıkarırlar arkadaşlar, bu dert değil. altmış beş bin dört yüz yirmi sekiz, altmış yedi bin iki yüz on sekiz, altmış yedi bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Shiba'ya da geleceğim arkadaşlar. Shiba'ya bana soru soruyorsunuz hocam, bir sıfır atabilir mi Shiba? Bu bana genelde çok soruluyor. Bir bakabilirim arkadaşlar. Bakalım atılıyor mu, atılıyor mu, atılmıyor mu? altmış yedi bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra bu kanal kırıldıktan sonra ara direnç bölgesi. O zaman bakalım arkadaşlar. yüzde dokuz yukarısı altmış dokuz bin kırk altı. Buradan sonra da yeni güncel rakamları Telegram grubunda da veririm eğer e, video çekemezsem. Şimdi bu kanalı kıramazsak nereye gidecek hocam? Arkadaşlar bu kanalı kıramazsak aynen buradaki senaryolar gerçekleşecek. Ya, bakın olabilir. Açık ve net söyleyeyim. Kıramazsak gideceği başka yeri yok zaten. Kıramazsak daha aşağıdaki destekleri test eder. Aynen buradaki senaryolar olabilir. Çok daha aşağıdaki destekleri hissediyorum ya, kötü dediğim rakamları test edebilir. Bu bir olasılık. Kıramazsak gidecek yeri yok zaten. Ondan sonra yukarı atarlar. Yukarıda aşağıda arkadaşlar altmış bir bin dokuz yüz on iki. Ara destek bölgesi altmış bin yedi yüz seksen yedi. Ben fazlasını vermeyeyim, sizi sıkmayayım ama e, şu an için görülen e, haftalık bazdaki kötü yerini vereyim. elli dokuz bin iki yüz elli iki. Şu an için görülen kötü bölge elli sekiz bin yüz yetmiş bir. Daha aşağısı yok demiyorum ama şu an için bunu takip edelim. Eğer bu destek de kırılırsa size güncel rakamlarını veririm arkadaşlar. Şu an için kötüsü bu, bu iyisi bu. Shiba. Shiba şu an destekte. Verdiğimiz destekler de iyi çalışıyor. Bakın arkadaşlar, Shiba bu bölgelerdeyken grupta şunu yazdım. Telegram grubunda paylaştım. YouTube'da paylaşmamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Shiba'da yüzde yirmi beş var arkadaşlar dedim. Kafadan yüzde yirmi beş var. Aynen dediğim rakamı gerçekleştirdi. yüzde yirmi beşi kafadan şu, şu mumda kazanırız arkadaşlar. Ben size verdikten sonra aradan üç gün bile geçmedi ya. üç gün ya da dört gün geçti. İşte bu. Şu arkadaşlar yüzde yirmi beş dedim ama yüzde otuz civarında kar bıraktı. Sat fırsatı da verdi. Ben bu bölgelerden dedim arkadaşlar, en kötü bu var Shiba'da.
Dedikten dört gün sonra da hedef görüldü. Hani kısa vadeli alsatlardan bahsediyorum arkadaşlar. Aslında bu rakamlar da çok ciddi rakamlar. Bakmayın yani böyle oynadığınız, eğer burada işlem açtığınız paralar çok yüksekse yüzde otuzlar, yüzde kırklar çok iyi paralar. Çok çok iyi paralar. Böyle üç günde dört günde çok iyi para. Ve şu an için destekler. Grupta paylaşıyorum arkadaşlar. Desteklerimiz sağlamdır, dirençlerimiz sağlamdır. Yani nokta atışı rakamlardır. Mutlaka test eder görür. Önce kısa işlemlerden bahsedelim. Burada da kendimi yırtmadığım kaldı ya. Bir tek burada kendimi yırttım arkadaşlar. Dedim ki en kötü yüzde elli, en kötü bir x görülüyor arkadaşlar. En kötü bunu yapmak zorunda dedim. Hepsini teker teker gördüm. Nokta atışı olarak gördü üstelik de. En kötü dedim ama <laughs> daha fazla arkadaşlar. Ben e, en azını söyledim. O dört x yaptı. Burada kendimizi yırttık. Şurada. Paylaştık. E, teşekkür mesajları da geldi. Hocam Allah razı olsun. E, zararımın hepsini kurtardım. Kâra geçtim. Hatta yeni alanlar da paralarını iki üç x yapmışlardı. Grupta paylaştılar. Şimdi yeni böyle bir hareket yapar mı? Arkadaşlar bunun için Bitcoin şart. Bitcoin'siz olmaz. Shiba'da şunu da yapabilirler. Zaten bunu yaptırıyorlar maalesef ki. Hani bekletiyorlar, bekletiyorlar arkadaşlar. Bir anda bir pump, böyle çok ciddi bir rakam. Ee, sizin dediğiniz bir sıfır atma olayı. Evet arkadaşlar, bir sıfır atma olayını ben size kademeli olarak anlatacağım ama öncelikle fokuslanmamız gereken haftalık ve aylık bazdaki hedefleri, kısa hedefleri vereyim. Buna çok dikkat edin. Çünkü aşağısı ve yukarısı çok çok önemli. Shiba'da sıkışmış durumda. Ufak da olsa bir pump hareketi bekliyorum. Bitcoin müsaade ederse şu an yaptığı gibi. Ee, ve size o bir sıfır olayını da anlatacağım. Onun için neler gerekiyor? Bakın arkadaşlar, şu an destekteyiz. Bitcoin buradan toparlanırsa eğer iyi senaryoda bunlar beklenebilir. bir. Şöyle kendimi öyle almışım ki rakamları göremiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım ya. Kendimi şuraya alayım ben. Tekrardan cetvelimizi alalım. İyi senaryo arkadaşlar. iki bin beş yüz altmış bir, yüzde dokuz yukarısı. Kanal direnci. Bakın ne sağlam nokta veriyor. Satışta takıldığı noktayı gördünüz mü arkadaşlar? Bu noktayı takıldı. iki bin altı yüz doksan yedi kırarsa, üstüne atabilirse iki bin sekiz yüzler yüzde on dokuz buçuk yukarısı. Bunlar yakın zamanda görebileceği, test edebileceği rakamlar ki test etti de aynı zamanda. iki bin dokuz yüz altmış dört yüzde otuz bir yukarısı, üç bin yetmiş yedi. Şimdi gelelim birinci önemli bölgeye. Yeniden yükselen trende girmesi için arada dirençleri direkt es geçtim. yüzde altmış iki yukarı çıkması lazım. yüzde altmış iki arkadaşlar. üç bin sekiz yüz üçü görmesi lazım. üç bin sekiz yüz üç bu arada miyavladı. Çıkardın mı oğlum? üç bin sekiz yüz üçü görmesi lazım ve üzerine atması lazım ve kalması lazım. Eğer bunu yaparsa yeniden yükselen trende girer. Tabii ki yükselen trendde de çok direncimiz var arkadaşlar. Yani ben güncel rakamlarını size veririm. Shiba'nın şu yükselişinde var ya dört tane noktası rakam yaptık. üç ya da dört tane. Dediğim rakamı test etti, gör, satış yedi. Yani grupta mesele şuydu.
Nereden alacaksın, nereden satacaksın? Genelde insanların bilmediği nokta bu. İşte ben bunu nokta atışı olarak e, neredeyse komalık halde, hastalık haldeyken, hasta haldeyken, titrerken yatak altında grupta paylaştım. Dedim arkadaşlar kimseye bir şey eyvallahınız olmasın, bana da olmasın. Sizden bir şey beklemiyorum. Sadece Allah razı olsun deyin yeterli. Kimselere de para da vermeyin. Burada bile biz bunu yakaladık arkadaşlar. Sizin dediğiniz bir sıfır atma olayına. Evet arkadaşlar, bir sıfır atma olayı için birinci bölgeye üç bin sekiz yüzlerin üzerine atacağız. Bu birinci şart. Daha sonra ara dirençlerimiz var ama bakın arkadaşlar Shiba işte bunu yapacak. üç x yapacak. Daha sonraki aşamada zaten bir sıfır atacak. Ee, bu rakamın daha da üzerini test etmek zorunda. Daha üzerini test edecek arkadaşlar. Bir sıfır kesinlikle atacak. Zamanla ilgili bir şey söyleyemem ama bir sıfır kesinlikle atacak. Bitcoin'e bakmam lazım. Öncelikle Bitcoin'siz olmuyor. Bunda da böyle arkadaşlar bekletiyorlar bekletiyorlar, bir anda üç x dört x beş x yaptırıyorlar Shiba'da. Hani senin nasibine, yani bizi de takip ediyorsan, ben çünkü yakaladığım sinyalleri size paylaşıyorum. Gerekirse video da çekiyorum. YouTube'da paylaşıyorum. Bizi takip edenler işte bu fırsatları yakalıyorlar arkadaşlar. Kimseye bir şey olmadan, kimseye bu para ödemeden, kafadan. Ama bazen insanlarda şu var. Bir şey parasız olduğu zaman değeri olmuyor. Önemsemiyor ama <laughs> illa para almak lazım arkadaşlar bu bilgiler için. Almıyorum ben. Siz bunları takip edin yeterli. Aşağıda gelelim. Aşağıda. Evet, dediğim gibi sıfır, üç x'ler, dört x'ler var arkadaşlar. Destek kırıldı. Kötü senaryo. Nereye gelebilir Shiba? iki bin yüz altmış altı arkadaşlar. Nereye gelebilir Shiba? iki bin otuzda, iki bin otuzun altına sarkmaması lazım arkadaşlar. Sarkarsa çok olumlu olmaz. Çünkü önemli bir destek bölgesi. Sarkarsa da e, tabii ki bin sekiz yüz yirmi altılar ve şu an için görülen kötü bölge yüzde yirmi beş aşağısı. E, yüzde yirmi beş aşağısı. Oğlum da masayı bu arada salladı. bin yedi yüz elli iki arkadaşlar. Şu an için görülen kötü bölge bu. Video uzun olmuş olabilir. Hakkınızı helal edin. Çok kısa bir video çekmek istiyorum. Bir bakıyorum on beş dakika geçmiş. Bir, bir bakıyorum on sekiz dakika geçmiş. Tabii ki bu süreyi herkes izlemeyebilir, sıkılabilir. Genelde insanların dikkat eşiği çok kısaldı arkadaşlar. Maalesef ki böyle baktığımız kısa short videolar var ya, böyle YouTube'da ya da işte artık Instagram'da, artık neye bakıyorsanız, insanlar kısa hazza alıştı. Hemen bakacağım, haz alacağım, geçeceğim başkasına. Uzun bir şey dinlemek istemiyoruz. Ee, insanlardaki burada dikkat dağınıklığına neden oluyor. Bu süreye kadar kimse izler mi bilmiyorum ama söylediklerim gerçekten önemli şeyler. Abi direkt şurada şu rakamı takip et, bu rakamı takip et. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Birazcık da sabır gerekiyor. Bu sabır örneğini de size vereyim. Videoyu noktalayayım.
Bir tane deli var arkadaşlar. Söylediğim olay <laughs> gerçek bir olay. Hani biz Bitcoin'de hani satış mumları oluyor ya şurada. Eyvah tekrar battık, eyvah tekrar çıktık diyorsunuz. Şimdi e, kavak biliyorsunuz nasıl yetiştirilir? E, keserek yetiştirebilirsiniz. Bir ana kavak kesersiniz. Ben de küçükken çok yetiştirdim arkadaşlar. E, bir şeyler ekmeği biçmeyi çok severim ve hala da severim. Şimdi <laughs> adam kavakları ekiyormuş, tamam mı? Kavağın tabii ki köklenmesi için zaman ihtiyaç var. Sonra deli kaldırıyor kavağı. Bak gördüm, bak gördüm, köklendi köklendi diye bağırıyormuş adam, eken adama. Bizim e, buradaki Bitcoin takibimiz de böyle bir şey arkadaşlar. Bir mumda eyvah battık, bir mumda tekrar çıktık. İkisi de doğru değil. Birazcık zaman ihtiyaç var. Birazcık sabra ihtiyaç var. Çok sabırsız olmayın. Çok acele işlem yapmayın. Ve tekrar altını çiziyorum. Eğer mümkünse kaldıraçlardan uzak durun arkadaşlar. Yani bütçenizi seviyorsanız ya da bu işten çok iyi anlamıyorsanız, çok profesyonel değilseniz, yani az bir profesyonellik varsa da ya da az bir şey biliyorsanız ya da profesyonel oranda bilmiyorsanız aman uzak durun arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Her türlü kazanacaksınız. Trendimiz hala yukarı. Evet, düşen tepeler yaptık. Alçalan tepeler yaptık. Yukarıdaki dirençleri kıramadık. Ama kötüsü belli. İndirebilecekleri kötü yer belli. Burada yapabileceğin en iyi senaryo bir miktar nakit bırak. Düşüş umurunda bile olmasın senin. Hatta düşüşe mutlu olursun. E, e, tekrar aşağıda gelecek, aşağıdan toplayacağım diye. Çünkü sert düşüş yaşadığı zaman mutlaka sizi e, günlük bazda yüzde otuz, yüzde kırk hatta bir x kazandıran projelere şahit olduk. Kısa zamanda. Bu böyle bir avantajı da var arkadaşlar. Şu anda da karar mumu yaktı. Yeşil doji ile kırmızı doji arasında gel gidik yapıyoruz günlük bazda. Yukarı atabilirsek olumlu senaryo, aşağı atam, e, yukarı atamazsak maalesef ki aşağıdaki destekleri bir miktar daha aşağı gelecek demektir. Mevcut durum bu. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu videom biraz uzun oldu. Tekrardan hakkınızı helal edin. E, takipte kalın. Tabii ki bu videoların daha fazla insana ulaşabilmesi için videolara like atarsanız ve sevdiklerinize de bu videoyu paylaşabilirsiniz. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.